Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Edirnekapı Kuş Pazarı'na geldik. Sizler için video çekeceğiz arkadaşlar. Hava çok güzel. Müthiş bir kalabalık var. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle çekelim. Yani rahat bin kişiden fazla bir insan topluluğu var yani. Güzel bir çekim olacak Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş başlayalım. Furkan kardeşimizden başlayalım. Selamünaleyküm Furkan.
Selam abi, hoş geldin.
Nasılsın?
Şükür olsun abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Kalabalık var.
Kalabalık abi, bugün iyi pazar biraz. Hamdolsun biraz daha iyi olur.
Ee, hayırlı işler. Allah bereket versin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Nasıl fiyatlar nasıl? Kuşlar güzel.
Alo.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Abi iki tane bize şey lazım. Ee, neydi onun adı? Timur abi Midilli'den. Ben Furkan'ım, Furkan.
Evet arkadaşlar şöyle bakın.
İyi amca, sen nasılsın? Ne yapayım, kuşları çıkardım bizim orayı da şeyde. Biraz sıkıntı yaşadık.
Şöyle bakın arkadaşlar. Markalı sabuniler.
Yemin ederim
Oyun kuşları.
Mardin'in hepsi Kur'an evliya çarpsın. Yok dörtte bak, dörtte gelsin, hangisini istiyorsa uçururum ona da Timur abi. Tamam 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 Timur abi.
Furkan fiyatlar nasıl?
Abi değişiyor ya, yüz liradan başlıyor iki yüz
yüz liradan iki yüz üç yüze gidiyor.
gidiyor abi. Bunlar benim kendi kümesimin kuşları.
He.
Hepsi.
Güzel kuşlar var arkadaşlar.
Hangisi istiyorsa bağlı.
yüzden başlıyor üç yüze kadar gidiyor. Furkan kardeşimiz de yabancı değil.
Hepsi şovmen bunların.
He.
Bunların hangisindeki bunu bırak, onu bırakayım, onu bırak, onu bırakayım.
Var mı ipin? Bir, bize bir şey yap ya.
Hangisini bırakayım? Elinden göster bari öyle olsun.
Şu dumanlı mesela.
Bırakayım, elinden göster. Heh, öyle elinden göster, öyle bırakayım.
Benekli dumanlı. He, Furkan kardeşimiz bize bir şöyle şov yapsın bakalım ya. Oo. Bu erkek mi dişi mi?
Erkek. Onlar takım.
Hmm.
Eşi de burada.
Evet arkadaşlar kuş çok güzel ya. Takılmış bunlar. Aynısı. Evet arkadaşlar. Kuşlar çok güzel arkadaşlar. Bunlar ne oluyor takım?
Bunlar takım dört istiyor.
dört yüz mü? Evet arkadaşlar bunlar dört yüzmüş. İkisi de deli fişek arkadaşlar. Oyun kuşları yani. Güzel oynuyorlar.
Sen bizdensin.
Evet arkadaşlar. Furkan kardeşimize teşekkür ediyorum. Furkan Allah razı olsun kardeşim.
Dedi Allah razı olsun. Oğlum çıkın.
Hayırlı işler Furkan. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Öğrendin artık, yeri biliyorsun artık. Canın ne zaman sıkılır. Çarşamba, cumartesi orada hep aynı günler. Vallahi abi görüşürüz abi. Hayırlı günler abim benim.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hacı abi nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
İyi çok şükür. Nasıl gidiyor?
Şükür olsun abicim.
Var mı hareket?
Seni sormalı. Oluyor Allah şükür olsun.
Allah iyilik versin abi. Mirolar ne kadar oluyor abi?
Takım bin lira, takım bin beş yüz lira değişiyor.
Takım bin bin beş yüz.
Evet.
Evet. Portakallar da mı aynı?
Hep aynı, aynı.
Şu çok güzelmiş abi ya sarılı.
Bun, bunlar da bu kuşlardan gelme bunlar. Sarı olarak bunlar var.
He.
Sarı bunlar.
Buraya ne kadar diyorsun abi?
Aynı fiyat abicim, aynı.
bin lira bin beş yüz lira.
Buranın fiyatının aynı fiyatı.
He.
Değişmiyor.
Evet arkadaşlar. Baskalar çok güzel. Şöyle bakın.
Bursa elli lira abicim tanesi.
bin lira bin beş yüz lira.
Takım bunlar hazır eş. İki dişi bir erkek var onlardan.
Kafalar portakal yani kafalar top gibi yani. Misket gibi.
Dişi olan bu, dişi olan bu.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım.
İki dişi bir erkek kaldı. Abicim Yakup. Beyazlara ne istiyorsun abicim? Yakup'un onlar.
Ya abi sen ne yapıyorsun? Mardin onlar ya.
Evet arkadaşlar.
Yusuf abi orada sana gel bak.
Burada sarı dönekler, kırmızı dönekler var. Serkan abi dönekler ne oluyor? Ne kadar oluyor?
Tane elli lira bunlar abicim.
Tane elli lira mı? Sarı da mı aynı?
yetmiş lira, elli lira. Sarı yetmiş lira, mavi yetmiş lira, ötekiler ellişer lira.
Ee, sarı çok güzelmiş arkadaşlar. Markalı, çift markalı kuş. Evet arkadaşlar.
Yani öttü mübarek maşallah be.
Mübarek fena ya. Döneğin de ayrı bir zevk şeyi var abi ya.
Nereye gitti o beyazlar sonra ya? Abi beyazlar tane yüz elli lira.
Serkan abi hayırlı işler.
Hayırlı günler, kendine iyi bak, sağ olasın.
Allah'a emanet. Rabbim bol kazanç versin.
Amin cümlemiz abicim, Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Bağlayabilirsin.
Tek vermem abi. Tek yedi yüz lira.
Yakup.
Tek, tek yedi yüz lira var abi şu.
Yakup fiyat ne?
elli lira olursun abicim, kalmaz.
Paylaş beni. Yakup Gümüş YouTube kanalında hepsi çıkacak.
Herkese yetmiş lira.
Ben...
YouTube kanalında canlı da mı?
Ne bu senin?
Mehmet Yege.
Başkası isteseniz yok, hepsi erkek.
He tamam gel abi bak burada. Bizim kanal burada. Mehmet abi.
Evet arkadaşlar.
Abi ya ben de seni bekliyorum.
<laughs>
Mehmet abi herkes abone olsun. Bak senden de almıştım zamanında yüz tane.
Evet evet aldık.
Kaç tane aldım senden?
Bayağı aldık ya. Verdik yani.
Tamam. Bunların hepsi Yakup Gümüş YouTube kanalında canlı ihalede olacaklar.
Evet.
Satışta.
İnşallah inşallah.
Hepsi Mehmet abi.
Evet. Mardinler de var.
Aleykümselam. Mehmet abiden de aldım.
Ne zaman canlı?
Çarşamba akşamı canlı yayında hepsi.
Çarşamba günü.
Evet. Abone olmayan kalmasın Mehmet abi.
Evet.
Abone olan kazanır.
Evet. Yakup Gümüş kanalında arkadaşlar.
beş yüz lira abi.
Dişi abi dişi Miro'dan çıktı.
Yakup, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Abicim herkese Allah'a emanet ol. Mehmet Yege'ye abone olmaya da devam ediyoruz. Kuşçuların kralı eskiden çok güzel mirobaskalar beslerdi.
Allah razı olsun. Evet evet.
Hepsini ben aldım. Salmasını da hatta salmonella ilacını bile aldım. Geri göndermedim onları.
Evet evet.
El koydum. Teşekkür ediyorum Mehmet abime.
Evet arkadaş. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun abi.
Sen de.
Sağ olasın.
Çarşamba günü görüşürüz.
Çarşamba akşamı Yakup Gümüş yazarak abone oluyorlar.
YouTube kanalında. Evet. Canlıda.
Ondan sonra her şey var abi.
Kuşların hepsi canlıda.
Evet abim benim.
Şükürler olsun.
Hayırlı işler.
Sağ ol abim.
Allah'a emanet.
Buyur abicim.
Evet arkadaşlar. Yakup'la da tanışmış oldunuz. Kuşlarımızı vermiştik onlara. Evet arkadaşlar, şöyle hünkârlar var, tipler var, Macarlar var. Abi hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor abi?
İyidir be.
Allah iyilik versin. Ne kadar oluyor abi Macarlar?
Takım takım üç yüz abi.
Takım üç yüz. Hünkârlar?
dört yüz lira abi takımı.
Takım dört yüz. He. Kuşlar güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Maşallah efsane kuşlar var. Burada da filo kuşları var. Şöyle İsrailler. Sarı postalar. Evet arkadaşlar. Burayı da geçelim böyle. Evet arkadaşlar, çekime devam ediyoruz.
Takım beyazlar. Bir tane takım.
Evet, yavru postalar var arkadaşlar.
Abi
Şöyle bakın. Bakalım tane tane ne kadar diyorlar.
ben bilmiyorum abi.
Abi yavrular ne kadar oluyor tane tane?
yüz lira olur.
yüz lira mı? Evet arkadaşlar, tane tane yüz lira. Şöyle bakın. Hayırlı işler dayı. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi pazarı bekliyoruz işte.
İyi olur inşallah abi ya. Bu güzel. Ne kadar oluyor bu güzeller?
Onlar Alman postası.
Alman mı? He. Ne kadar oluyor takımı?
bin lira takım abi.
bin lira. Evet arkadaşlar. Bunlar da Alman postasıymış. Güzel kuşlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunun akışı ne kadar oluyor abi?
Onun tanesi bin lira.
bin lira. He, tek bin liraymış arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Hayırlı işler değil. Allah'a emanet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, geçelim şöyle. Kuş çok arkadaşlar. Cemil abi hayırlı işler.
Eyvallah abim eyvallah.
Nasıl gidiyor abi?
Allah şükür be abi be.
Allah iyilik versin abi.
Amin cümlemize.
Cemil abi kuvvetler ne kadar?
beş yüz lira abi kuvvetler.
Takım.
Takım beş yüz.
Takım beş yüz. Rahibe?
Rahibe yüz elli lira abi dişi.
yüz elli lira. Cemil abi alaca postan yok mu? Geçen erkeği aldık senden, dişi bulamıyoruz ya.
Oradaki dişi al. Sazlı dişi var.
Ee,
Sen o zaman getirmemiştin. Orada güzel bir alaca dişi var. Gri yumurtluyor, garanti de veriyor.
bir bakarız.
Ay, senin de o erkek kadar ayarın da böyle.
Ee,
Palamut gibi.
ona bir tane dişi almıştım da aynı gün dişi gitti ya. Kaçtı.
O dişi daha güzel.
Bir bakarız abi, bir bakarız. Şey yaparız da.
Görürsün zaten oraya geçtiğin zaman.
Evet. Postalar ne kadar oluyor abi?
Abi elliden başlıyor yüz liraya kadar var. Yabancı markalı da var.
elli lira. Yabancı markalar. Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Ne haber abi? İyi diyelim, iyi olsun.
Cemil abi baskalar ne kadar?
Baskalar abi.
Kaçtan başlıyor? Kaça kadar gidiyor yani?
elli liradan başlıyor yüz lira, yüz elliye kadar var baska.
Evet.
Nurten senin baska birader. Ha, benim baska. beş kutu.
İki iki lan. Güzel dişi değil mi oğlum? Güzel kaç lira diyor?
Evet arkadaşlar, güzel bir bir takım hünkârı var.
otuz lira verseydin.
Hünkârlar ne kadar Cemil abi?
Abi takım iki yüz elli lira.
Takım iki yüz elli lira.
Onun, onun ilerisinde bir tane daha vardı galiba.
Evet.
Orada da var. En arkada, en arkada.
Bu Polonya oluyor herhalde.
Orijinal.
Kutunun içinde.
Polyak, Polonya mı ne?
Ee,
He, onun o sırasında.
Orijinal bir dişi.
güzel bir dişiymiş arkadaşlar. Markalı güzel bir dişi yani.
Güzel oğlum, rengi çok güzel, manyak mısın?
O ne oluyor abi?
yüz lira dişi.
Olsun, rengi çok güzel.
yüz lira.
Servet dayıdan alamazsın o parayı sen.
Bedava.
Servet dayı yok ki sen. Alamazsın.
Evet arkadaşlar. Burada da postalar var.
Oğlum yapma kuş mu lazım lan?
Burada mı aynı abi? elli yüz elli arası.
Aynen abi. elli yüz lira arası. Sana hediye aldım.
yüz lira arası. Şöyle geçelim arkadaşlar. Postalar hep aynı fiyat oluyor.
Aynı abi aynı.
Evet.
elli liradan başlıyor yüz, yüz lira, yüz elliye kadar gidiyor.
Ee,
Kuşuna göre.
sen hangi kuşu diyordun abi dişi?
Tam önünde.
Ha şu mu? Ha şu mu? Şu mavi olan.
Ha, ister onu al, ister o ağacı al.
Ee,
Fark etmez. Ama bu yumurtluyor, bende garanti.
bir bakalım abi ya. Bir, bir tur atarız olmazsa bakarız olmazsa.
Cemil abi hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Bir, bir tur atayım abi. Şey yaparsın. Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor abi? Beyazlar senin mi? Abinin. Evet. Beyaza devam arkadaşlar. Takım takım beş yüz lira. Şöyle bakın. Evet abi. Evet. Evet arkadaşlar. Takım takım beş yüz. Beyazlar. Güzel. Basık tepe. Evet. Hünkârıya devam. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor abi?
Allah'a şükür.
Allah iyilik versin abi.
On numara pazar bugün.
Hava güzel abi. Pazar patlamış ya. Hünkârlar aynı fiyat mı abi?
Aynı fiyat abi, değişmez abi.
Kaç oldu? beş yüz mü? sekiz yüz mü?
beş yüz.
beş yüz. He, bu taraf bin lira. Bunlar da iki tane kalmış.
Evet, sattık abi.
Ee, evet arkadaşlar.
İyi para satılıyor.
Aynen öyle abi. Bunlar da bin lira arkadaşlar. Kuşlarda gaga yok yani. Bakın şöyle. Evet. Macarlar ne kadar oluyor abi?
Abi Macarların takımı iki yüz elliden beş yüz lira var.
iki yüz elli beş yüz. Hmm. Bunlar da değişik bir şey mi oluyor? Bunlar
Bulgar tipi abi.
neydi?
Bulgar tipi.
Bulgar tipi. Arkadaşlar. Her çeşit kuş var yani. Bakın şöyle. Abimiz çeşit çeşit getiriyor vallahi.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar.
Yeni geldik öyle bir gezelim.
Hayırlı işler dayı. Senin mi dayı bu? Ha, burası da mı abi? Bayağı büyük bir yer açmış kendine abi. Bura komple abinin ya.
Devretti derken o damız şeyi vardı, o zaman kapı sümbülü yapmış, kilit yapmış.
Evet arkadaşlar. Beyazlar da beş yüz lira. Takım takım beş yüz. Geçen hafta aynı fiyattı.
Şimdi Mardin. Rahat durmuyor çocuk.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Rabbim bol kazanç versin.
Uçacak yer olsa ben.
Şu, e, o niye orada ya?
Kardeş hayırlı işler.
Dördü kaç diyeceksin şimdi? He? Dördü kaç?
Nerede elli liraya aldın?
E on, on soldakileri elli liraya aldım.
Ya işte biz de devamını elli liradan indiriyoruz, indiriyoruz sana.
Yok yok. kırktan ver. kırktan ver, onu da koy.
Hangisi?
Neydi lan? Benim aldığım.
Sen hangisini istiyorsun?
Sen mavi verecek bakmıştık ya.
Evet arkadaşlar, şöyle geçelim biz.
Benim
Yavaş yavaş.
Gidelim.
Sana sonra elli olur. Aşağı
Onlar ölüyor, ben ölüyorum. Onlar ölüyor, ben ölüyorum. Onlar ölüyor, ben ölüyorum. Salmadan onun yavrularını üreteceksiniz. Yavruları satacaksınız.
O anne baba hiçbir zaman salmayacağım, öyle mi?
Bana gelecek.
Evet arkadaşlar, pazar çok kalabalık, adım atamıyoruz. Pazarda adım atmak zor.
Müsevvet de var. Bu müsevvet tek mi?
Yok, erkeği bu.
Dişi erkek mi?
Dişi erkekler.
Ne kadar fiyatı?
altı yüz abi.
altı yüz Bağdadi.
Bunlar yüz elli yüz elli.
Siyah da beyaz da yüz elli.
Şu neydi?
Onlar Şami abi, onlar da takım altı yüz.
Şami dedik.
Evet arkadaşlar. Şöyle Şamiler altı yüz liraymış takım. Bağdadiler yüz elli lira tane tane. Kuşlar güzel arkadaşlar.
Ama yani ayağın üstüne basıyor. Toparlama yok. Bu. O da aynı. O da aynı. Ayağı şiş. Ama bak yürümelerinde bir şey yok yani böyle.
Dayı Macarlar sizin mi? Ne kadar oluyor?
yüz elli olur takım.
Takım yüz elli lira. Bursalar?
Onlar da aynı.
yüz elli lira takım. Evet arkadaşlar.
O da öyle bak.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Erkeğe bakabilir miyim?
Yavru mu?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, neredesin ya?
Niye topluyorsun ya Engin?
Abi ne yapayım ya?
Nereye? Gidiyor mu?
Ha gideceğim abi.
Niye?
Tamam. Seni bekleyeyim mi?
Pazar hareketli ya.
Seni bekleyeyim mi?
Niye bekliyorsun? Beni bekleme. Elema şey alıcı beklersin ya.
Yok hayır, o yüzden demedim abi. Arabam yok da o yüzden diyorum seni bekleyeyim diye.
<laughs> Yok yok, bende de araba var ya.
Mahvoldum ya bugün.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Bende yok zaten ya. Arabayla gelmedim diyorum.
He, arabayla gelmedin.
Saralaları ne kadar diyor?
Tane yüz lira abi. Çek abi, çek çek.
Çekelim ya.
Ha.
Beyazlar güzelmiş ya. Engin, beyazlara ne istiyorsun?
Abi dört yüz.
dört yüz lira. Evet. Takım dört yüz lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Çift tepe. Paçalarda takım çok güzel arkadaşlar.
Var abi, bir tane daha var. Sarı oğlum. Hatasız. yüz lira.
Bedava ya. Fiyat uygunmuş ha.
Abi gidiyorum ya. Buradan Kadıköy'e iki koli getiriyorum. Şimdi bir de götüreceğiz.
Ama kuşlar çok zayıf abi ya.
Ha?
Fena zayıf ya. Şura.
Bu mu zayıf? Bu mu ne bu mu? Allah'ım abi bir tane adamı göster zayıf desin, ben sana hediye edeyim ya.
Bunun bir artısı var, ön arkası var. Sarılar erkek.
O dişi abi. Öbürü kızma.
Engin görüşürüz.
Görüşürüz abim.
Geç kaldık herhalde ya. Evet arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.